Merhaba arkadaşlar, bir önceki dersimizde tarih nedir, tarihin önemi nedir, tarihin yardımcı bilim dalları nedir? Bunlar üzerinden bahsetmiştik. Tarih öncesi dönemleri işleyip bırakmıştık. Bu dersimizde göreceğimiz şey ilk çağ uygarlıkları, onlardan da ilk etapta Mezopotamya medeniyetlerinden bahsedeceğiz. Mezopotamya olarak adlandırmış olduğumuz bölge Fırat ve Dicle nehirleri arasında kalan kısımdır. Bizim Mezopotamya medeniyetleri arasında öncelikli olarak ele alacağımız uygarlığımız Sümerlerdir. Sümerler M.Ö. 4000 yılında Mezopotamya bölgesine gelmiş ve yerleşmişler. Kendilerinden sonraki bütün medeniyetleri etkileyebilecek kadar aslında bir gelişme seviyesi göstermişlerdir. Kendilerinin Orta Asya kökenli olduğunu biliyoruz kaynaklarımızda. Şehir devletleri şeklinde bir yaşayışları vardı. Ur, Uruk, Lagaş bizim ilk etapta Sümerlerle alakalı bahsedebileceğimiz şehir devletleridir. Peki bu ifade ne demektir? Ur, Uruk, Lagaş olarak 3 şehirden bahsettik. Normalde bizim ülkemizde bile düşündüğümüzde bir tane başkent vardır. Fakat bu uygarlıkta biz 3 isim öne sürebiliyoruz. Bu da demek oluyor ki bizim 3 farklı bölgemizde 3 yönetici olarak karşımıza çıkabiliyor. Ur'da bir kişi, Uruk'ta bir kişi, Lagaş'ta bir kişi. Yani herhangi bir sorunla alakalı toplu bir değer almak gerektiğinde, bir karar almak gerektiğinde maalesef ki temel bir kanıya sahip olmamayabiliyor. Dolayısıyla bir yönetim farklılığı oluyor, fikir farklılığı oluyor. İşte bu sebeple biz şehir devleti ya da site örgütlenmesi ifadelerini gördüğümüzde aklımıza direkt gelecek şey merkezi otorite yoktur, siyasi birlik yoktur şeklindedir. Sümerler'de şehir devleti olarak bahseder, Mısır'ı ele almış olduğumuzda Nom olarak bahseder, Yunanlılara bakmış olduğumuzda buna polis isimlendirmesi verir. Bunların hepsinde bizim genel kullanacağımız ifade merkezi otorite yoktur, siyasi birlik yoktur şeklindedir. Çok tanrılı bir inanca sahiptirler. Ahiret inancı zaman zaman gelişme gösterse de geneline bakmış olduğumuzda o kadar da gelişmiş değildir. Özellikle kullanmış oldukları bir yapı vardır ki biz bunu Mısır'da da göreceğiz. Bu yapının ilk katmanını rasathane olarak kullanmışlardır. Yani rasathane dediğimiz katmanımız bizim gökyüzündeki olayları incelediğimiz, irdelediğimiz, bir fikir edinmeye çalıştığımız araştırmaların yapıldığı kısımdır. Buradaki araştırmaları sayesinde astronominin gelişmesine öncülük etmişlerdir ve ay yılını hesaplayarak ay takvimini kullanmışlardır. Orta katmana gelmiş olduğumuzda normalde 7 ayrı katmandan oluşmakta. İlk katmanı gözlemevi olarak geçer, ara katmanlar işte tablet evi olarak geçer ya da bir Eğitim yuvası olarak geçerken en alt katmanımız depodur. Orta katmanı biz incelediğimizde genellikle eğitim verilen noktaların ya da eğitimle alakalı öğrencilerin bulunduğu, öğretmenlerin bulunduğu, gene o yazının yazılabileceği, özellikle 3200'den sonrasından bahsetmek gerekirse yazının yazılabileceği tabletlerin hazırlanma etabında kullanmış oldukları bir katmandır. Eğitimlerine baktığımızda kaynaklarda, yani bulunan tabletlerde çevrildiği kadarıyla güneş doğmadan başlayan ve güneş battığında biten bir eğitim sistemleri mevcuttur. Hatta öğrencilerin öğretmenlerinden ödev aldığına, ödevleri yapmadıklarındaki öğretmenlerin tutumuna dair, yani günlük yazabilecek kadar biz Sümerler'de tabletlerin, yazının aktif kullanılabildiğini söyleyebiliriz. Bunun yanı sıra alt katmana geldiğimizde ziguratların en alt katmanı genellikle Sümerler tarafından depo alanı olarak kullanılır. Depo olarak kullanılma noktası da bize zaten yazıyı icat etmelerinde öncülük olarak Sümerleri adlandırmamızın nedenidir. Depo sisteminde bütün bir yıl halkın ekip biçip dikmiş olduğu ürünleri hasat ettikten sonra bu ziguratın en alt katmanı, yani depo kısmına getirmeleri ve orada eşit bir şekilde bölüşülüp halka yeniden dağıtılması mevcuttur. Elbette ki bu işlemi yaparlarken depoya gelen ürünlerin kayıt altına alınması ve depodan kime ne ürün verildiyse bunların kayıt altına alınması gibi nedenlerden dolayı bir kaydetme ihtiyacını duymuşlardır. Bu kaydetme ihtiyacı önce semboller şeklinde devam ederken daha sonra ilkel noktada yazının gelişmesi olarak karşımıza çıkacaktır ve M.Ö. 3200'de Sümerler artık tarihi devirleri başlatmışlardır. Yani yazıyı kullanmaya başlamışlardır ve kendilerinden sonraki bütün uygarlıkları da bu noktada etkilemeye başlamışlardır. Sümerler'de yönetimsel noktada bakmış olduğumuzda şehir devleti şeklinde bir yaşayışlarını görüyoruz. Ordu olarak bunları incelemiş olduğumuzda ise herkesin asker olduğunu görüyoruz. Bu nasıl sıkıntılar doğuruyor? İnsanlar tarlada çalışıyor ya da insanların farklı bir uğraşları var. Bir saldırı anında hemen müdahale edebilecek, direkt gönderebilecek bir ekipmanları maalesef ki yok. Dolayısıyla Sümerlerin aslında bir devlet kuramama nedenlerinden birisi de herkesin asker olması, düzenli bir askeri yapılarının olmaması. Hukuk kurallarına gelmiş olduğumuzda ise Urukagina karşımıza çıkmaktadır. Kendisi bizim tarihteki ilk kanun koyucumuz olarak karşımıza çıkmakta. Sümerlerin böyle çok bırakılan önemli bir mimari eserleri yoktur. Coğrafi şartları ve kullanmış oldukları eşyaların yapılarından dolayıdır. Fakat Gılgamış, Yaratılış, Tufan destanları gibi dini nitelikli önemli destanları vardır.
Sümerlerden sonra Akadları ele aldığımızda Akadlar için söyleyebileceğimiz şey Sami kökenli olduklarıdır. Başkentleri Agade şeklindedir. Akadların Sümer'den daha farklı olarak ilk düzenli orduyu kurmuşlardır. Bu da zaten ilk merkezi devlet olma yolunu kendilerine açmıştır. Bakmış olduğumuzda Akad ve Asur birbirlerine çok karıştırılır düzenli ordu ya da sömürge yapısı olarak. Akadlarda biz direkt D harfinden düzenli ordu, devlet olarak da bir kodlama yapabiliriz. Akadların ekonomik uğraşında onlar da aslında Sümerler gibi tarımla uğraşmışlardır. Biz bunu nereden çok detaylı anlayabiliriz? Sulama kanallarından anlayabiliriz. Önemli mimari eserleri ise Agade tapınaklarıdır. Bundan sonra göreceğimiz Babiller. Babillerin genellikle en temel olarak bizim işleyebileceğimiz şey hukuk yapılarıdır. Sami kökenlidirler, aynı Akadlar gibi başkentleri Babilion'dur. Hammurabi bizim tarihte bildiğimiz ilk anayasa nitelikli kanun koyucudur. Biz Urukagina için evet ilk kanun koyucu dedik fakat bunun anayasa olarak daha kapsamlı bir şekilde ele alan ve işleyen kişi Hammurabi'dir. Hammurabi yasaları olarak da geçmektedir. Peki bu yasalar nasıldır? Hammurabi yasaları kısasa kısas hükümler içermektedir. Bir olayda ölüm varsa cezası da yani onun niteliği de gene bir ölüm şeklinde gerçekleşmektedir. Ya da bir hırsızlık varsa elinin kesilmesi şeklindedir. Burada anlayabileceğimiz şey cezaların daha çok insan bedeni üzerinde uygulanmasıdır. Rahip kral özelliği Babillerde görülmeyen bir özelliktir. Kendilerinin gücünü ordudan aldığını, devletten aldığını söylemişlerdir. Dolayısıyla rahip kral özelliğine son vermiş, ilk mutlak krallığı kurmuşlardır. Bırakmış olduğu önemli eserler ise tarihimizde de bildiğimiz gibi Babil'in asma bahçeleri ve Babil Kulesi'dir. Buradan bahsedebileceğimiz diğer bir uygarlığımız, özellikle Akadlarla çok karıştırılabildiğini söylediğimiz Asurlulardır. Asurlular sömürgecidirler. Merkezleri Ninova'dır. Kuzey Mezopotamya dolaylarında kurulmuşlardır. Dolayısıyla tarımın çok elverişli olmadığı topraklar nedeniyle ekonomik gelirlerini daha çok ticaret üzerine çevirmişlerdir. Bu ticaret uğraşları da sadece Mezopotamya arasında, yani Sümerlerle, Akadlarla, Babil'le sınırlı kalabilecek bir coğrafyada değil de Anadolu dolaylarına kadar taşımışlardır. Anadolu'ya yazıyı taşımışlardır.
Çünkü başlatmış oldukları ticaret sayesinde onlar da bir şeyin kaydını alması ya da yapmış oldukları herhangi bir ödeneğin tutulması vesaire şeklinde neticede Anadolu halkının da aslında yazıya geçişi noktasında kendileri ipucu vermişlerdir. Biz Asurluların Anadolu'da yapmış oldukları ticaretlere dair önemli bilgileri Kayseri Kültepe'de buluyoruz. Bakmış olduğumuzda 3200'de, yani M.Ö. 3200'de Sümerler'de tarihi devirleri başlatırken biz Anadolu için tarihi devirleri 2600'de başlattık. Burada yapabileceğimiz yorumlama şudur: her uygarlık gelişme seviyelerini, kültür seviyelerini aynı anda yaşamamıştır. Bu da bize yine bununla alakalı bir örnektir. Asurluların ticaret dolayısıyla da yapmış oldukları faaliyetler daha çok sömürge üzerinedir ve Asurlular bizim bildiğimiz bir sömürge imparatorluğu şeklinde. İlk çağ uygarlıklarından bir diğer medeniyetimiz ise Anadolu medeniyetleri. Anadolu medeniyetlerinde ilk etapta Mezopotamya için nasıl Sümer'le başlattıysak ve öncülük ettiğini söylediysek Anadolu medeniyeti için de bizim öncümüz Hititlerdir. Etiler olarak da bilinmektedir. Hititler Çorum dolaylarında kurulmuşlardır. Başkentleri Hattuşaş'tır. Başlangıçta şehir devleti şeklinde bir örgütlenmeleri varken zaman içerisinde merkezi krallığa geçmişlerdir. Hititlerin yönetim noktasında incelemiş olduğumuzda kralın yanında soylulardan oluşan bir pankuş meclisi vardır. Bu bize demokrasi noktasında aslında ilerleme göstermiş olduklarını gösterir. Onun yanı sıra soylulardan oluşan bir meclis olarak baktığımızda ise Hint sistemindeki gibi, yani Hintlerin kast sistemindeki gibi katı bir sınıf ayrımı görmesek de bir sınıf ayrımı olduğunu da yorumlayabiliriz. Bunun yanı sıra Tavananna ismini vermiş oldukları kraliçeleri de yönetimde söz hakkına sahipler. Kralla birlikte meclise katılabilir, kralın yanında yer alabilir, konuşma yetkisi vardır. Kral yokken de kralın adına meclisi toplama ve karar alma yetkisine sahiptir. Dolayısıyla bu da bize gene demokratikleşme noktasında bir adım olarak görünürken aynı zamanda Hititler'de, yani Anadolu medeniyetlerinde kadına verilen öneminde Mezopotamya'ya oranla daha farklı olduğunu anlayabiliriz. Çok tanrılı bir inançları vardır. Zaten bu dönemde Anadolu din sandığı ili olarak geçmektedir. Biz diğer medeniyetimizden, yani Mezopotamya medeniyetinden bahsederken de çok tanrılı dinleri vardı şeklinde hep bahsetmiştik. Fakat özellikle bu dolaylara bakmış olduğumuzda hoşgörülü bir ortam içerisinde yaşamaları, bütün dinlere, bütün dinlerdeki insanlara saygı duymaları şeklinde daha hoşgörülü bir ortam olmuştur diyebiliriz.
Çivi ve resim yazısını kullanmışlardır. En önemli eserleri Anal isimli yıllıklarıdır. Bu yıllıklarını tanrılarına hesap verme amacıyla yazmış oldukları için objektif kaynaklardır. Anadolu ile alakalı araştırma yapacak bir kişinin kullanabileceği önemli kaynaklardan biridir. Bunun yanı sıra gene hukuk kurallarına değinmek gerekirse, Hititler'de Mezopotamya'ya oranla, hatta Anadolu'da Mezopotamya'ya oranla hukuk kuralları daha gelişmiştir. Yasalar daha insancıldır. Gelişmiş olduğunu ve daha insancıl olduğunu nereden anlıyoruz? Çıkarılan belgelere bakmış olduğumuzda özellikle Babil'deki gibi kısasa kısas hükümlerden ziyade daha çok insanı terbiye edip bir sonraki süreçte o hatayı yapmamasına meyledebilecek uyarıcı cezalar şeklinde aslında cezalandırılmaları söz konusudur. Bunun yanı sıra mesela Asurlulardan bahsederken dedik ki Anadolu ile ticareti başlatmışlardır. Kayseri Kültepe'de de bununla alakalı hatta belgeler mevcuttur demiştik. Bundan belgelerden birisinde şöyle bir bilgi edinebiliyoruz. Asurlu bir tüccar Anadolu'dan bir kadınla evlenmek isterse evlenebilir. Herhangi bir sakıncası yok. Fakat zamanın ticaret şartları elbette ki gelişmiş değil, yol koşulları o kadar gelişmiş değil. Bunu da göz önünde bulundurmuşlar ama eklemişler. Bir tüccar 2 yıl boyunca Anadolu'ya gelmez, eşini görmez ise eşi boşama hakkına sahiptir. Bizim burada anlamış olduğumuz şey evlenme, boşanma, miras haklarının aslında hukuk kurallarında Anadolu'da geniş yer tutması şeklindedir. Bir diğer medeniyetimiz ise bizim Frigyalılardır. Bizim bildiğimiz Ankara, Polatlı dolaylarında, Gorlion'da kurulmuşlardır. Kendileri Hititlerin yıkılışında da önemli rol oynamışlardır. Frigyalılarla alakalı en önemli yorum yapabileceğimiz şey Kibele isimli bereket tanrılarının olmasıdır. Şimdi bir tanrıları değil, demek ki birçok tanrıları var. Bereket noktasında bir tanesini isimlendirmişler ve biz de günümüzde bir tanesini biliyoruz. Ve bu da bereket tanrısı olarak biliyoruz. Bunu şu şekilde yorumluyoruz. Tarım önemli ekonomik kaynaklardır. Dolayısıyla Kibele'nin diğer tanrılardan daha çok yeri vardır. Peki bu hukuka nasıl yansımıştır? Frigyalıların hukuk kurallarında en ağır cezalar tarım noktasında yapılan hatalara uygulanmaktadır. Onun dışında Frigyalıların bırakmış olduğu önemli eserlere baktığımızda ise tapeti salısı, fibula ismini vermiş oldukları çengel iğneler bizim için çok önemli bulgulardır. Yine Kibele tapınakları, Midas'ın mezarları da mimari eser noktasında bırakmış oldukları önemli eserler arasında yer almaktadır.
Urartular ise Van dolaylarında, yani Tuşba merkez olmak üzere kurulmuşlardır. Coğrafi yapılarına da bakmış olduğumuzda daha ziyade hayvancılık ve tarım üretimi noktasında ekonomik geçim kaynaklarını kullanmışlardır diyebiliriz. Sulama kanalları zaten bize yerleşik yaşama geçmiş olduklarını gösterir ama bunun yanı sıra tarihte Anadolu dolaylarında bildiğimiz ilk barajı kurmaları ve kullanmaları önemlidir. Ahiret inançları vardır. Bunu şu şekilde yorumlayabiliriz. Ev şeklinde mezarları vardır. Dolayısıyla ölülerinin daha sonraki bir hayatta dirileceklerini düşündükleri için onların mezarlarını ev şeklinde yapmışlardır. Madencilikte gelişmiş olduklarını da gene Urartular noktasında ekleyebiliriz. Anadolu uygarlıklarından görebileceğimiz bir diğer ise Lidyalılar. Kendi öncülüğü onun M.Ö. 700 itibariyle artık parayı kullanmasıdır. Parayı kullanmaya başlamasıyla elbette ki hemen takas usulü sona ermemiştir. Bu da bir süre devam etmiştir. Fakat daha sonraki süreçte özellikle ekonomi noktasında, daha doğrusu alışveriş noktasında takasa binaen paranın daha elverişli, daha kullanışlı olduğunu söyleyebiliriz. Parayı kullanmışlardır. Ticaret noktasında özellikle kral yolunu kullanmaları onların etkileşimi açısından da önemli olmuştur. Batı Anadolu'dan Ninova'ya kadar uzanan bu yol ekonomik hem de kültür gelişmeleri açısından buradaki medeniyetlerin kaynaşması ve kendileri arasındaki etkileşimi yakalamalarını sağlamıştır. Parayı kullandılar. Fakat parayı yanlış yerde kullandılar. Maalesef ki parayı orduları üzerinde de kullandılar. Yani paralı askerlik sistemini kullandılar. Bu da uzun soluklu bir şekilde devletlerini koruyamamalarına neden oldu. Çünkü bir vatan bilinciyle, bir bağımsızlık ya da birlik bilinciyle yapılmayan bir savunma, para karşılığında yapılan bir savunma maalesef ki askerleri belli bir şuurda tutamamıştır tarih içerisinde. Lidyalıların yıkılmasında önemli etken paralı askerleri olmuştur diyebiliriz. Bizim Anadolu medeniyetlerinde görebileceğimiz son uygarlığımız ise Akalar olarak da bilebileceğimiz İyonyalılardır. Batı Anadolu merkezli kurulmuşlardır. O zaman biz ne anlayabiliyoruz? İzmir dolaylarındalardır. Ekonomik uğraşları denizcilik üzerine, kolonicilik üzerine gelişme göstermiştir diyebiliriz. İyonyalılar da şehir devleti halinde yaşamışlardır. İzmir, Efes, Foça onların önemli şehir merkezleridir. Anadolu medeniyetlerinin en gelişmişidir. Çünkü bakmış olduğumuzda biz genelde kolonicilik faaliyetleri ya da ticaretle uğraşmaları, denizcilik faaliyetlerini gördüğümüzde aslında kültürel gelişmişlikten bahsediyoruz. Çünkü insanların temel ihtiyaçları artık karşılanmış.
Yani düşünmüş oldukları tek şey günü nasıl kurtaracakları değil. Dolayısıyla farklı şeyler keşfetmeye daha eğilimli insanlardır. İyonyalılar da bu noktada Anadolu medeniyetinin en gelişmiş olarak karşımıza çıkar. Tıpta Hipokrat'ı söyleyebiliriz, tarihte Herodot'u söyleyebiliriz ki hikayeci tarihin öncüsüydü kendisi. Felsefede Diyojen, matematikte Pisagor, Thales gibi önemli isimleri ortaya çıkartmışlardır.